Arkadaşlar selam. iki yıl olmuş ben son üniversite sınavı videomu atalı ve bu iki yıldır da durmadan başka söyleyecek hiçbir şeyim olmadığını iddia ettim. Bu iddiamın hala arkasındayım ama <laughs> bugün yeni bir üniversite sınavı hazırlık videosuyla karşınızdayım. Aslında bu sadece üniversite sınavı için değil, şu anda da üniversitede uyguladığım çalışma tekniğimi nasıl oluşturduğumla alakalı bir şey. Ben üniversite sınavına hazırlanırken dershaneye gitmedim. Evde kendim çalıştım. Sadece haftada bir saat matematik özel dersi alıyordum. Onun dışında çalışma sistemimi kendim sürdürdüm. Bu aralar bana gelen şöyle mesajların sıklığı artmaya başladı. İşte Dilge ders çalışamıyorum, motive olamıyorum, işte evdeyiz sürekli hiçbir şey yapasım gelmiyor. Kendi kendime çalışamıyorum, edemiyorum. Şu anda dershaneler hala açık ama işte gitmeye çekinen oluyordur, bir şey oluyordur diye bu videoyu çekmek istedim size. Ben dershaneye gitmeden nasıl bir çalışma taktiği uyguladım? Şimdi önce size birazcık benim çalışma tekniklerimden bahsetmek istiyorum. Ben dersi her zaman derste öğrenmeyi seven bir insan oldum. Yani şu anda da öyle mesela. Hangi konu olursa olsun, hangi ders olursa olsun şu anda hukuk okuyorum ve hocalar kitaplarda yazan şeyi anlatıyor. Ama hani o derse girmediğim zaman sadece kitaptan okuyup öğrenmeye çalıştığımda mutlaka takıldığım bir nokta oluyor. O yüzden bence dersi derste öğrenmek çok önemli. Şimdi konuyu derste öğrendikten sonra ne yapıyordum? Evde konu tekrarı yapıyordum. Bence matematikte konu tekrarı yapılacak bir şey yok. Hani formülleri bir şekilde ezberlemeye çalışabiliyorsunuz ama o formülleri de işte post-itlere yazıp bir yerlere yapıştırınca illaki aklınızda kalıyor. Ben bu konu tekrarını sadece sözel dersler için yapıyordum. Önce bir okuyordum, notlarımı okuyorum. İşte kitap konu anlatımı kitaplardan bakıyordum. Sonrasında bu sözel dersler için not çıkarıyordum. Özellikle bu çok işime yaramıştı. A üç kağıtları alıyordum kocaman ve onlara böyle büyük büyük işte mesela coğrafyada çizilecek bir şey varsa onu çiziyordum. Tarihte bir şeyler yazıyordum ediyordum ve direkt dolaplarımın üstüne yapıştırıyordum onları ki gözümün önünde olsunlar. Bu benim gerçekten çok işime yaramıştı. Özellikle ezber konusunda. Sonra tabii ki soru çözümü en önemli şeylerden biri. Sürekli her gün test çözüyordum. Bu soru çözümünde önemli olan birkaç bir şey var. Bunlardan ilki ödevlendirme sistemi. Bizi küçüklüğümüzden beri maalesef bu sisteme alıştırdılar ve önümüze biri bir şey koyup bunu yapmak zorundasın demedikçe biz onu yapmıyoruz. O yüzden bence aslında dershanenin de önemi burada ortaya çıkıyor. Çünkü dershanede sizin önünüze sürekli test koyuyorlar. Testler bitiyor, deneme koyuyorlar. Siz sürekli bir şeyler çözüyorsunuz ve o şekilde çalışıyorsunuz. Ama aslında bu ödevlendirme sistemini kendi kendinize yapmayı alışkanlık haline getirirseniz bu size çok büyük kolaylık sağlayacak. Ben nasıl yapıyordum? Öncelikle o gün ne çalışacağım ve ne çözeceğim, hatta neyden kaç soru çözeceğim bir önceki günden belli oluyordu. Yani test kitaplarını açıyordum, bakıyordum, tamam bugün işte tarihten seksen soru çözüyorum, coğrafyadan şu kadar soru çözüyorum diye bunu yazıyordum bir kenara. Yani o masaya hiçbir zaman hadi şunu çalışayım, hadi şunu yapayım diye oturmuyordum. Mutlaka planlı oluyordu çalışacağım şeyler. Aslında kendime günlük ödevler veriyordum ve o ödevleri yapıyordum. Hani bu sisteme alışık olduğumuz için tamamen en baştan başka bir sisteme odaklanmak ve onu alışkanlık haline getirmek yerine bu sistemi kendi başıma uygulamayı öğrenmek Daha kolay gelmişti bana ve hala da öyle yapıyorum şu anda da, işte mesela bugün bu kadar sayfa çalışacağım diye bir önceki günden hazırlıyorum onları. Bu konuda önemli olan bir diğer şey de disiplin. Başınızda kimse olmadığı için bunu çözeceksin, bunu şey yapacaksın diye sizin o disiplini sağlamanız gerekiyor ve hani o günkü hedeflerinizi mutlaka o gün bitirmeniz gerekiyor. Tabii ki her gün canımız bir şeyler çözmek istemeyebilir, bir şeyler yapmak istemeyebilir. Onlara birazdan geleceğim ama mutlaka hedeflerinize uymanız gerekiyor. Bu hedeflere uyma konusunda benim işime yarayan bir diğer şey de günlük olarak değil haftalık olarak hedeflerime bakıyordum. Yani günlük hedefler koyuyorum evet, ama o hedeflere uyma konusunda haftalık olarak kendimi değerlendiriyordum. Mesela pazartesi günü kendime iki yüz soru çözme ödevi vermişim ama yüz elli soru çözmüşüm. Hiç sorun değil. Yani bu beni demotive etmiyordu, bir şey yapmıyordu. Ertesi gün elli soru fazladan çözüyordum. Çünkü yani hepimiz insanız, hiçbirimizin bir günü bir gününe uymuyor. Bir gün çok motive olabiliyoruz, bir gün nefret ediyoruz, zaten hiçbir şey yapmak istemiyoruz. Ama bir gün çalışmak istemediniz diye, aa bugün zaten nasıl çalışmadım diyerek her şeyi salmak yerine ertesi gün işte onun ucundan birazcık toparlayayım, ondan sonraki gün şuradan biraz toparlayayım diyerek hani haftalık olarak o hedefinize ulaşmaya çalışırsanız hem bir gün hedefinize uymadığınızda demotive olmazsınız hem de aslında böyle yoğun bir çalışma temposunda kendi psikolojinizi de dinleyecek zamanlar bulabilirsiniz, yaratabilirsiniz. Şimdi günlük kaç saat çalışıyordum? Aslında bir saat yok çünkü oturup ha, tamam şu anda işte iki saat çalışana kadar masanın başından kalkmayacağım diye bir şey yapmıyordum. Okulda başlıyordum çalışmaya. Teneffüslerde çalışıyordum, boş derslerde çalışıyordum. İşte bedendir, müziktir, zaten on ikinci sınıfta bizde onları kaldırdılar. Full herkes soru çözüyordu. Günlük soru sayım minimum iki yüz, maksimum en çok dört yüzü gördüm herhalde ama o da hani böyle zirvedir. Yani onun üstüne hiç çıktığımı zannetmiyorum. Genellikle iki yüz elli üç yüz maksimum arası soru çözüyordum. Ha, tabii ki dersten derse göre değişiyor. Eğer sözel derslere çalışıyorsam üç yüzü geçiyordu. Mesela işte edebiyat sadece bilgi soruyor. Sana bir şiir veriyor ya da roman veriyor. Onun şairini, yazarını soruyor. Onlar tak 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 bilgi sorusu olduğu için aynı şekilde tarihte. Onlar böyle daha kolay geçtiği için onlardan daha çok soru çözüyordum. Ama çok daha fazla vaktimi alan işte matematik, fen gibi sorularda soru sayım birazcık daha aşağıda kalıyordu. Bu soru sayılarımın hesabını da bir defter tutarak yapıyordum. Her gün işte ne çözdüm, ne kadar çözdüm. Bunların hepsini yazıp yine haftalık olarak aslında topluyordum. Haftalık olarak soru sayım böyle bin altı yüz, bin sekiz yüz oralarda bir şeydi diye hatırlıyorum ama çok da emin değilim. Aslında bu videoda o defteri de göstermek istiyordum ama atmışım onu. üç yıl saklamamışım. Olsun, sağlık olsun. Şimdi bu kadar soru çözdükten sonra bilmediğimiz soruları, yapamadığımız soruları birine sormak zorundayız ve evdeyken bu gerçekten çok zor. Hani okuldayken hocaya gidiyorsun, soruyorsun. Dershanede özellikle mesela dershane bence en çok soru sorulmak için gidilen bir yer. Okul çok daha fazla yoğun olduğu için dershaneye göre. Bana on ikinci sınıfta bir tane uygulama sponsor oldu. Kunduz diye bir uygulama. Bu arada şu an bu video sponsorlu değil. Hatta sonrasında bu uygulamalardan bir sürü çıktı. Hani istediğinizi tercih edebilirsiniz. Ama ben gerçekten çok fazla yararını gördüm. Çözemediğiniz sorunun fotoğrafını çekiyorsunuz, uygulamaya yüklüyorsunuz ve uygulamadaki insanlardan biri o sorunun çözümünü size cevap olarak atıyor.
Bu Kunduz'dan sponsorluk aldığım için biliyorum, paralı bir uygulama ama ücretsizleri de vardır muhtemelen ya da yani zaten çok da pahalı değildir bence. Ama benim gerçekten çok işime yaramıştı. Özellikle atıyorum mesela cuma günü bir soru çözdünüz, yapamadınız. Hani pazartesiyi beklemektense onu birilerine sormak için sıcağı sıcağına uygulamaya çekip yüklemek, ondan sonrasında çözümünü öğrenmek çok daha yararlı oluyor bence. Yani o soruyu bekletmeden direkt hatırlıyorken çözümünü öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden ben gerçekten bunun çok yararını görmüştüm. Size de tavsiye ederim. Şimdi bizi küçüklüğümüzden beri alıştırdıkları ödevlendirme sisteminden bahsettik. Bir sistem daha var yine bizi alıştırdıkları. O da ödüllendirme sistemi. Hiç kimse bir ödül olmadan uzun süre bir şey yapmaz. Yapamaz. Mutlaka bir motivasyona ihtiyacı olur. Mutlaka bir nefes almaya ihtiyacı olur. Benim haftalık olarak mutlaka bir günüm boş oluyordu. Yani o gün hiç soru çözmüyordum. Onun yerine kitap okuyordum, film izliyordum, dizi izliyordum ama mutlaka o gün kendimi iyi hissedeceğim bir şeyler yapıyordum. Asla bir test kitabının kapağını bile açmıyordum. Bunu gerçekten size tavsiye ediyorum. Sadece bir gün çalışmadığınız için insanlar sizi elemeyecek. Bana güvenin. <laughs> Siz tabii ki sevdiğiniz şey neyse ödülünüzü ona göre belirleyeceksiniz. Ama mutlaka bence bir kafa tatili, bir dinlenme mutlaka haftanın bir günü olması gerekiyor. Ama tabii ki bunu şeyde yapmamak gerekiyor. Bu hafta işte ben üç gün tatil istiyorum, beş gün tatil istiyorum. Hani o dozunu ayarlamak da çok önemli. Dediğim gibi her şey aslında bir disiplin işi. Bu çalışma tekniklerimle alakalı verebileceğim son tavsiye de kendinize mutlaka denemeler yapın. Zaten bir sürü işte deneme fasikülleridir, deneme test kitaplarıdır, hepsi satılıyor. Bunları süreli yapın. Hatta kodlayın da ki kodlayınca size ne kadar zaman kaybettiriyor bunu görün. Hani dershaneler haftada minimum bir kere deneme yapıyorlar. Ve aynısını eğer evde tek başınıza çalışıyorsanız eğer sizin de yapmanız gerekiyor. Bu videoda çok disiplin dedim ama gerçekten o sınav disiplinini kazanmanıza çok yardımcı olacak ve hani süreli yapın. O süre zarfı boyunca oturduğunuz yerden kalkmayın. Çünkü sınavda da çıkıp tuvalete gidemeyeceksiniz. Suyunuz bittiyse eğer gidip dolduramayacaksınız ya da acıktıysanız bir şeyler yiyemeyeceksiniz. O yüzden hem vücudunuzu buna alıştırın hem de beyninizi o süre zarfı boyunca tek bir yere odaklamak konusunda alıştırın. Yani demem o ki evde kendinizi mutlaka deneyin ve olabildiğince o sınav anına alıştırın. Düşünüyorum diyecek başka bir şeyim var mı? Benden çok motivasyon videosu istenmişti ama bu motivasyon videosu değil, birazcık daha böyle tavsiye gibi bir video olsun istedim. Eğer isterseniz böyle motivasyonla alakalı da bir video çekebilirim ama bu aralar ben de motivasyonumu çok fazla koruyamadığım için ne kadar yararlı olur bilmiyorum. Umarım keyif almışsınızdır bu videodan ve sizin için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.